Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılının ilk gününde sizlerleyim. Çayınızın kahvenizin yanına hem de şu tatil gününde kolayca yapabileceğiniz bir tarif hazırladım. Hadi bekletmeyeyim sizi, başlayalım. üç yemek kaşığı tereyağının üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyoruz ve ocağa yerleştiriyoruz. Bu arada unumuzu eleyeceğiz. Yapışmaz bir tavaya, bir teflon tavaya üç su bardağı tepeli olmayacak şekilde un alıyoruz ve unumuzu eleyerek tavamıza yerleştiriyoruz. Unumuzu elerken bu arada tereyağımızı ocağımıza koyduk ve altını iyice kıstık. Kesinlikle renginin koyulaşmaması gerekiyor. Evet, bakın tamamen çözülmüş bir şekilde ve rengi altın sarısı. Ve elediğimiz unu ocağımıza yerleştiriyoruz. Öncelikle orta ateşte tavamız ısınana kadar hiç durmadan sürekli karıştırıyoruz. Hafiften böyle unumuz hafif hafif böyle rengi sararmaya başladığında tavamızın altını iyice kısıp yaklaşık bir yirmi dakika kadar unumuzu kavuruyoruz. Kavurmak derken unumuzun rengi böyle fil dişi rengi gibi olacak. Kesinlikle kahverengi olmayacak. Sabırla yapmanız gereken tek bölüm unun bu kavrulma aşaması. Evet, unun rengini görüyorsunuz. Bu aşamada bir su bardağı pudra şekeri ve ardından bir pakette tamamen isteğinize bağlı olarak şekerli vanilin ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tüm bu aşamaları gerçekleştirirken ocağımızın altı sonuna kadar kısık ve ocağımız orta gözde. Evet, artık tereyağını gezdirebiliriz üzerine. Tereyağı ile birlikte yine bir beş dakika kadar tekrar kavurmaya devam edeceğiz. Tereyağını soğuk bir şekilde eklediğimiz için çok güzel bir şekilde, e, tepsimize yerleştirebileceğiz ve dilimlemesi çok kolay olacak. Gördüğünüz gibi oldukça az malzemeli, üç temel malzemeden oluşan bir tarif. Sadece sizi oyalayacak olan bölüm tamamen unun kavrulma aşaması. Bir saray helvası, yani çekme helva yapıyoruz. Unla tereyağı buluştuktan sonra kavurmaya devam ediyoruz. Ta ki böyle biraz ıslak bir kum havasında olana kadar. Yapışmaz bir tava kullanıyor olmanız işinizi kolaylaştıracaktır. Bu arada tarifin malzeme ve miktarlarını videonun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Oradan kolayca yazabilirsiniz. Evet, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın kabını alıyorum. Fırın kabının ölçüsünü açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Yağlı kağıt sermemin tek sebebi dilimlerken fırın kabım zarar görmesin. Evet, bu aşamada sıcak bir şekilde yerleştiriyoruz helvamızı ve kaşığımızın arkasıyla spatulamı kullandım ben daha çok. Üzerini düzleştiriyoruz.
Ne kadar hızlı davranırsanız o kadar rahat bir şekilde şekillendirebilirsiniz. Dolu dolu iki yemek kaşığı olacak şekilde tam bu aşamada helvamın üzerine, e, kavrulmuş fındık ekledim. Siz de kavrulmuş herhangi bir, e, kuru yemiş ekleyecekseniz boyutunun küçük olmasına dikkat edin. Dilimleme aşaması da sizin için kolay olacaktır. Kavrulmuş fındıklarımı serpiştirdikten sonra, e, fındıklarla helvanın bütünleşmesi için bardakta iyice bastırıyorum. Tavadan alıp da bu şekli vermek, yani fırın kabına yerleştirme aşaması toplamda iki iki buçuk dakika sürdü. Elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde dilimlerseniz estetik anlamda da sorun olmayacaktır. İşiniz kolaylaşacaktır. Bakın ne kadar kolay bir şekilde bıçakla hemen şekillendiriyorum. Dilimlemesi rahat olsun diye kalınca bir bıçak kullanmayı tercih ediyoruz. Ee, bunu, e, tekrar buzdolabına kaldıracağız ve şöyle üç saat kadar buzdolabında donacak. İşte tam da bu aşamada bu çizgiler kaybolacak. Ancak böyle kalın bir bıçak kullandığımız için tekrar ikinci aşamada çok rahat bir şekilde dilimleyebileceğiz. Bu arada bildirimlerle ilgili gerçek anlamda bir sıkıntı var. Ee, takipçilerimin sadece sıfır nokta dokuzuna bildirim gittiğini öğrendim. Ee, bunun için bakın, eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra, e, zil işaretini tıkladığınızda zil işareti gri olduğunda bit-, yani tamamen bütün bildirimler size gelebilir. Tekrar gösteriyorum. Bakın zil sesini tıkladım ve zil sesi gri oldu. Bundan sonra bildirim almama gibi bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Evet, dilimleme işlemini bitirmek üzereyiz. Bu aşamada buzdolabına kaldıracağım ve dediğim gibi şöyle üç saat kadar buzdolabında iyice donacak. Evet, buzdolabından çıkardım ve bakın yağlı kağıt serdiğimiz için ne kadar kolay bir şekilde çıkaracağız ve sonrasında ne kadar kolay bir şekilde dilimlediğimizi göreceksiniz. Bu tarifi toz şekerle yapabilir miyiz diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, toz şekerle de yapabilirsiniz. Ancak şöyle bir handikapı var. Ee, toz şeker yeterince erimediği için biraz böyle katır kutur dişinize gelebilir. Videomun en sonunda, çünkü ben bazen pudra şekeri olmadığı zaman toz şekerle de yapıyorum. Toz şekerle yapılmış halinde görebilirsiniz. Toz şekerle biraz daha böyle tok oluyor. Ee, yine lezzetli ama, e, ister istemez dişinize küçük şeker taneleri geliyor. Ancak bu haliyle yaparsanız pudra şekeriyle damağınızdan akıp giden bir helvanız olacak.
Evet, daha önce dilimlemiştik. Aynen dilimlediğimiz yerleri baz alarak tekrar dilimliyoruz. Ne kadar küçük olursa ben o kadar seviyorum. Size de öyle tavsiye ederim. Helvanızı yemediğiniz zamanlarda buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ederim. İçine yoğun bir şekilde tereyağı koyduğumuz için, e, buzdolabında kalması daha isabetli olacaktır. Evet, güzelce dilimliyorum ve çayımın kahvenin yanında, hoş bu ara misafir alamıyoruz. Ama sevdiklerimizle inşallah o günler de gelecektir. Afiyetle tüketiyoruz. Güvenle deneyebileceğiniz tam ölçülü ve püf noktalarına dikkat ederseniz bu gördüğünüz görüntüden çok daha güzel ve böyle kum gibi dağılan helvalarınız olacaktır diye düşünüyorum. Toz şekerle nasıl olduğunu merak edenler videonun en son on beş saniyesine bakabilirler. İyisiyle kötüsüyle, e, koca bir üç yüz altmış beş gün geçirdik. Sonuç olarak umarım doğrularımız yanlışlarımızdan çok daha fazladır diyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni ve güzel tariflerde görüşmek ümidiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.